Misafir ağalar, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Yâren, Türk milli kültürünün en zengin ve en orijinal geleneği. Türkiye'de ve Türk dünyasında Yâren geleneğini Çankırı kadar sürdüren bir başka il yok.
Osmanlı'dan süzülerek ahilikle hemdem olmuş, birleşmiş, kurumsallaşmış ve Çankırı'da yaşatılan bir esnaf kültürü.
İzmir Çankırılılar Derneği tarafından İsmet İnönü Kültür Sanat Merkezi'nde düzenlenen gecede Yâren kültürü tanıtıldı. Konuşmalar yapıldı, şiirler okundu. Sıra geldi Yâren eğlencesine.
Yaren demek kardeşlik demek, dostluk demek. Yarende hiçbir şekilde hiçbir insan ayrımı olamaz. Herkes birbiriyle kardeştir.
Yâren gecesinin yıldızı ise kaya tuzuydu. Kaya tuzundan işlenmiş süs eşyası büyük ilgi gördü.
Çankırı'nın yareni ve tuzudur meşhur olan. Biz de burada İzmirlilere Çankırı'nın tuzunu ve yarenini tanıtmak için geldik.
Gecede ressam Hülya Sezgin'in Çankırı görüntülerinden oluşan tabloları da sergilendi. Geceye AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı adayı eski Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'la CHP'nin adayı ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu da katıldı.